Selda'dan doğal lezzetler. Evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sakarya'dan herkese selam olsun. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bugün o kadar kolay bir börek yapacağım ki inan ki yapıyorum. Ev halkı yaptığım anda bitiriyor. Hemen e, malzemelerimize başlayalım. Değerli vaktinizi almadan. Şöyle iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle bir bardak suyumuz. yüz milimlik bardak ölçüsüyle bir bardak sıvı yağımız. Şöyle bir çay bardağı yoğurdumuz. Bir tane yumurtamız. iki yemek kaşığı sirkemiz. Şöyle bir paket kabartma tozumuz. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuzumuz. Şöyle hemen çırpma telimi alayım. Açıklama kısmıma böreğimin malzemelerini yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Burada beş su bardağı iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle unum var. Her zaman söylediğim gibi ununuzu dikkatli ekleyin. Son yarım bardak kalaraktan biraz eksik biraz fazla kullanabilirsiniz. Hamurumuzu iyice toparlıyoruz bu şekilde. İlk defa hamur açacak arkadaşlar bile bu böreği o kadar kolaylıkla yapabilir ki hiç tereddütsüz bu böreği deneyin canlar. Kesinlikle muhteşem. Şöyle hemen elimle yoğurma işlemine geçiyorum.
Hamurumuz yumuşak bir hamur olacak. Şöyle beş su bardağı unumu kullandım. üç dört dakika yoğuracağım hamurumu. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. İlk defa hamur açıp börek yapacak arkadaşlar, sizlere bir püf noktası: hamurunuzu tezgahınızın üzerine alın ya da masanızın yoğurduğunuz yere. Bakın bu şekilde birazcık yumuşakken alın. Eğer bu şekilde unu serpip hamur tezgaha yapışıyorsa o hamurunuz yumuşak olmuş demektir. Kıvamını bu şekilde anlayabilirsiniz. Bu şekilde yoğurun hamurunuzu. Eğer tezgaha yapışıyorsa hamurunuz kesinlikle yumuşak demektir. Tezgaha yapışmadığı anda yoğururken hamurunuzun kıvamı olmuş demektir. Yarım yemek kaşığı, yarım yemek kaşığı koyun ununuzu. Bakın asla yapışmıyor, görüyorsunuz. Bir de yoğururken hızlı yoğurun. Yaz günü olduğu için hamurunuz erime yapar. Siz yoğurdukça hamurunuz un ister. Yoğururken seri yoğurun. Eğer hamuru da dinlendirecekseniz sıcak günlerde buzdolabında dinlendirin. Bakın yumuşacık hamurumuz. Hemen şöyle Tek tek açmak yok. Gerçekten harika bir börek. Ben hiç dinlendirmeden yapacağım bu böreği. Şöyle iri ceviz büyüklüğünde bezeler alacağım. Eğer küçük olan olursa yama yapabilirsiniz. yirmi dört tane beze yapacağım buradan. Tek tek açmayacağım hamurumu. Bu böreği akşamdan yapıp buzdolabına kaldırabilirsiniz. Dilediğiniz zaman üzerine sosunu eklersiniz. Pişirirsiniz. Gerçekten harika bir börek. yirmi dört tane bezemi yaptım. Hiç dinlendirmeden hemen şöyle hafifçe unumuzu serpelim. Sofra bezimizi üzerine kapatalım. Kenara kaldıralım bezelerimizi. Kesinlikle üzerini kapatın. Üzeri çatlama, kuruma yapmasın. Şöyle tatlı tabağı büyüklüğünde yumuşak bir hamur olduğu için gerçekten açması çok kolay. Eğer hamurunuzu katı kıvamlı, sert yaparsanız açmakta çok zorlanırsınız. Güzel açılmaz.
Hemen şöyle e, bezelerimi açtım. Unumuzu kaldırdım. Burada nişastamız var. Şöyle aralarına birer tatlı kaşığı, şöyle silme bir tatlı kaşığı yufkalarımızın koyalım. Üçerli bezeler halinde hemen kenara kaldıralım. Bu şekilde açması çok kolay oluyor ve tel tel ayrılıyor böreğimiz. Gerçekten çok güzel oluyor. Bu aşamadan sonra un kullanmayacağız. Mısır nişastası, buğday nişastası hangisi evinizde varsa hiç fark etmez. Hemen şöyle üçerli yufkalar halinde yaptım. Kenara kaldırıyorum. En başta yaptığım şöyle yufkamı merdane ile açıyorum. Hamur açmayı bilmenize hiç gerek yok. Bakın nasıl açıldığını görüyorsunuz. Gerekirse nişasta serpin. Ama çok da gerekmiyor. Açabildiğiniz kadar merdane ile büyütün. Yumuşak bir hamur olduğu için kesinlikle sizi yormayacaktır. Hemen oklavamıza geçelim. Oklavayla bu şekilde şöyle saralım.
Saat yönünde sürekli aynı işlemi yapalım. Oklavaya sardığınız zaman birazcık seri olun. Havalar sıcak olduğu için hamur da inceldiği için yapışma yapabilir. Bakın bu şekilde elinizin ağırlığını çok fazla vermeyin. Burada size kısa bir hatırlatma yapacağım. Abone olmadıysanız abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, diğer videolarımdan yayınlandığında haberdar olmak için beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum desteğiniz için. Hepiniz hakkınızı helal edin. Instagram sayfamdan da destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Bakın hamur açmayı bilmenize hiç gerek yok. Dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Görüyorsunuz. Hem ekonomik hem de harika. Asla hazır yufka almanıza hiç gerek yok. Çıtır çıtır. Yufkamı açtım. Şöyle hemen e, burada bir çay bardağı sıvı yağım var. Her yerine gelecek şekilde sürüyorum hemen. Şöyle. Burasını da biraz yağlıyorum. Her yerine gelecek şekilde yağlayın ki böreğiniz tel tel olsun. Hemen şöyle. Bu Amasya Merzifon'un çökeleği. Biz bunu sütten yaparız. Pişiririz. Gördüğünüz gibi gerçekten çok lezzetli. İçerisine yarım demet maydanoz da kullanabilirsiniz. İstediğiniz peynirden veya patatesten iç harcından yapabilirsiniz. İç harcı tamamen size kalmış. Bu şekilde sararken çok fazla e, sıkı bir şekilde sarmayın. Hemen şöyle yağlı kağıt serdiğim tepsimi alıyorum.
Bu şekilde dolarken de sıkı bir şekilde dolamayın. Hemen şöyle bir tane daha açmıştım. Kenara kaldırmıştım yufkamı. Tekrardan aynı şekilde yağlıyorum. Bu börek bir de buzluk böreği, gerçekten bu şekilde yapın. Tepsiye alın. Tepsisiyle beraber buzluğunuza kaldırın. Buzluktan çıkardığınız zaman buzu çözülmeden fırınınızı açın. Üzerine sos yapacağım. O sosunu hazırlayın. Buzluktan böreğinizi çıkartın. Üzerine sosunu dökün. Buz haliyle e, ısıtılmamış fırına atın. Fırınınızı açar açmaz böreğinizi içerisine atın. İnanın o kadar güzel oluyor. Aynı tazeliğini koruyor. Kesinlikle. Gerçekten bu börek kesinlikle buzluk böreği. Elinizin altında çayınız demleninceye kadar böreğiniz hazır. Bu şekilde sararken de çok sıkı sarmayın. Birazcık hafif bir e, aralık bırakın. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde yapalım. Böreğimiz e, bir tepsilik. Şöyle hemen son yufkamı da şu şekilde yufkalarımızın uçlarını da bu şekilde birbirine sararsak nereden birleştiği belli olmaz. Gerçekten çok güzel olur. Görüntüsü de güzel olur. Lezzeti kadar görüntüsü de çok önemli. Sunumu da çok önemli. Hemen burada bir tane yumurta sarıp beyazını kullanmadım. Üzerine sosum. Şöyle yarım çay bardağı sütüm. Yarım çay bardağı zeytinyağı kullandım ben. Normal sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Evinizde hangi malzeme varsa. Şöyle üzerine tüm sosunu dökeceğiz. Fırınımızı bu arada yüz doksan dereceye açtım. Kesinlikle sıcak fırına gönderelim. Eğer buzluğa atarsanız bu sosu hazırlamadan önce bu şekilde tepsiye yayın. Üzerini güzelce kapatın. Buzluğa o şekilde atın. Buzluktan direkt çıkartın buz haliyle. Tüketeceğiniz zaman buz haliyle dolaptan çıkartın. Bu sosu hazırlayın. Buzlu haliyle bu şekilde dökün sosu. Fırınınızı açın. Isıtılmamış soğuk fırına gönderin. Gerçekten harika oluyor. Kesinlikle buzluk böreği elinizin altında, yiyenler hayran kalacak. Herkes sizden tarif isteyecek. Şimdi bu böreği ben hemen fırına göndereceğim. Önceden ısıttığım sıcak fırına göndereceğim. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirelim. Değerli takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. Altı üstü güzelce kızardı. Sosunu içerisine çekti. Gerçekten harika bir lezzet. Bak biz susalım. Gerçekten böreğimiz konuşsun. Bakın görüyorsunuz kat aralıklarını. Bak çıtırtısı, kat aralıkları. İnanın sıcak, soğumasını bekleyemedik. Gerçekten harika. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Bakın, İnanın harika. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.